Şimdi de sizleri Çeşme Yarımadası'na götüreceğiz sevgili seyircilerimiz. Çeşme Belediyesi'nin organize ettiği Ovacık Tarım ve Sakız Koyunu Festivali hayli renkli görüntülere sahne oldu. Sakız koyunlarının kıyasıya rekabet ettiği etkinlikte katılımcılara organik ürünler de ikram edildi.
Çeşme Ovacık'ta heyecan yaratan sakız koyunlarının kıyasıya rekabet ettiği etkinliğe katılan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, İzmir'in yerelde kalkınması için otuz ilçe ve altı yüze yakın köyde başlattıkları kırsalda kalkınma çalışmalarını Yarımada'da sürdürdüklerine dikkat çekti. Başkan Kocaoğlu, Ovacık Tarım ve Sakız Koyunu Festivali'ni daha da büyütmenin yanı sıra sakız koyunculuğunu geliştirmek için her türlü desteği vermeye hazır olduklarının altını çizdi.
Sakız koyununun e, ilerlemesi, gelişmesi için çalışmalar var. Biz de bu festivalleri tarımın kalkınmasını, hayvancılığın kalkınmasını desteklemek için İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hem bilgi birikimini Tarım Daire Başkanlığımızla hem de bütün imkanlarını, maddi imkanlarını seferber ederek kırsalımızı hayvancılığından tarımına, turizmine kadar kalkındırmak istiyoruz.
Dördüncü kez düzenlenen festivalin Ovacık'ta ilk kez yapıldığı, sakız koyununun özel bir tür olduğu vurgulanarak şenliğin bu nedenle fazlasıyla önemsendiği ifade edildi.
Teşekkür ederim. Evet, geri altmış.
Şenlik kapsamında düzenlenen sakız koyunu yarışmasında yetiştiricileri kadar koyunlar da dereceye girebilmek için ter döktü. Veteriner ve yetiştiricilerden oluşan jüri üyeleri ırkının özelliklerini en iyi taşıyan sakız koyunu, koçu, dişi toklu ve erkek toklu olmak üzere toplam dört dalda ödül verdi.